Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın, Türkiye ve Elazığ gündemini değerlendirdi. Başkan Akın, iktidar olmaları halinde işsizlik problemini çözeceklerini ifade etti.
Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Türkiye'de ekonomik zorlukların yaşandığına dikkat çeken Akın, Elazığ gündemine de değindi. Başkan Abdullah Akın, Saadet Partisi'nin iktidarında Elazığ'ın ilçelerinde işsiz kalmayacağını ifade etti.
İnsanları yanıltıp sömürmek değildir de nedir? Biz geldiğimizde inşallah her ilçeye bir fabrika kurarak, ilçenin her alanda kalkınmasını sağlayarak işsiz genç bırakmayacağımız gibi tersine göçü sağlayacağız. Elazığ'da ekmeğin gramajını düşürenler sahada vatandaşı dinliyormuş gibi yaparak seçimi asla kazanamayacak.
Saadet Partisi İl Başkanı Akın, deprem konutlarına da değinerek konutların ücretsiz verilmesini talep etti.
Deprem konutları yapım işi iş bitim süresinin 3 katını geçti. Uygulanmış tek bir ceza gösteremezsiniz. Vatandaşlarımız 3. kışını konteynerlarda geçirecek, insanın bu kadar küçük bir alanda yaşaması bile bir bunalım sebebidir. Bakınız, deprem konutlarının önündeki levhalarda yazan yapım süreleri normal iş bitim süresinin neredeyse 3 katına çıktı. Uygulanan tek ceza gösterilemez. Tek yaptırım gösterilemez. Kim bunun hesabını soracak? Depremevleri kesinlikle ücretsiz teslim edilmeli. Biz her zaman ifade ettik. 1977 depreminde 14.000 tane konutu vatandaşa 6 ayda yapıp ücretsiz verdik.
Başkan Akın, yerel yönetimlerin borç batağına sürüklenmemesi gerektiğini ifade etti.
Sayın Şerifoğulları Elazığ Belediyesi'ni borç batağına sürüklememeli. Elazığ Belediyesi'nin yurt dışından alacağı faizli devasa krediden vazgeçmesini talep ediyoruz. Bu memleketi borç batağına sokmaya kimsenin hakkı yoktur. Bir yatırım yapılacaksa bu devletimizin imkanları dahilinde öz kaynaklarla yapılmalıdır. 20 senede ülkemiz AK Parti tarafından borç batağına sürüklenmiştir. Dolar 1 liradan 10 liraya çıkmış, milletimiz perişan olmuştur. Sayın Şerifoğulları buna bakıp ibret almalıdır ve aynı hataya düşmemelidir.
Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın son olarak Elazığ'da hekim ve tesisat eksikliğinin giderilmesini istedi.
İçin bir an önce hekim eksikliği ve teçhizat eksikliği giderilmesi gerekiyor. Bu durumu ise ancak hastane yönetimi çözebilir. Bundan dolayıdır ki hastane yönetimlerini biz göreve çağırıyoruz. Bir hastanın ultrason gibi sıradan bir hizmete günlerce ulaşamamasını kimse savunamaz.